Adem Hoca ile Matematik kanalından herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili gençler, kanalımızda T Y T, A Y T, matematik konu anlatım ve soru çözümlerinin haricinde yazılı dönemlerinde de sizlere yazılıya yönelik çalışmalarla destek olmaya devam ediyoruz. onuncu sınıflarla alakalı arkadaşlar ikinci dönem birinci matematik yazılı sınav çalışması ile alakalı şu ana kadar size üç tane video yükledim. Şu ana kadar görmüş olduğunuz derslerin konu başlıklarına göre bu üç videoyu ayarlamıştık arkadaşlar. Bu üç videoyla görmüş olduğunuz konuları hızlı bir tekrar yaptık. Şimdi de sevgili arkadaşlarım dördüncü videomuzda tekrardan karşınızdayım. dördüncü bölümde ne yapacağız? dördüncü bölümde ikinci derece denklem, kökler, kök katsayı ilişkisi, ikinci derece denklemde kök bulma ve köklerden denklem bulma. Şimdi bununla alakalı bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Adem Hoca'nın Matematik kanalına abone değilseniz kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Biz de hemen ekranı yansıtıp çalışmamızı başlatalım. Evet arkadaşlar, onuncu sınıf yazılıya hazırlık dördüncü çalışmada Bilgi Sarmal Yayınları'nın sorularından oluşan bir çalışmayla karşınızdayız. Adem Hoca ile Matematik kanalındasınız. Hemen bir nolu sorumuzu şöyle ortalayıp startı veriyoruz. üç x kare artı beş x eksi iki eşit sıfır denkleminin çözüm kümesi nedir? Gençler, ikinci derece bir denklemi çözmek istiyorsanız ilk bakmanız gereken şey bu ifade çarpanlarına ayrılıyor mu? Eğer çarpanlarına ayrılmıyorsa bundan sonra diskriminant delta hesaplarına ya da kökler toplamı kökler çarpımı ile alakalı işlemlere girişebilirsiniz. Önce çarpanları ayırmaya bakalım. Bu üç x kareyi ben üç x ve x olarak, bu eksi ikiyi de artı iki ve eksi bir olarak yazdığım zaman şöyle çaprazlama çarpıp bakın şurayı çarptığımız zaman altı x, bunları çarptığımızda eksi x. Topladığımızda bize ortanca terimi vermesi lazım. Eğer ortanca terimi veriyorsa demek ki çarpanları doğru buldunuz demektir. Çarpanları bulduktan sonra yazarken böyle düz yazıyoruz arkadaşlar. Çapraz yazmıyoruz. Yani çarpanlardan bir tanesi üç x eksi bir iken bir diğeri x artı ikidir. Bu çarpım sıfırsa arkadaşlar ya bu sıfırdır, yani x'ler bir bölü üç çıkabilir, ya da bu sıfırdır, x'ler eksi iki çıkabilir. İşte bu denklemin çözüm kümesi arkadaşlar bir tanesi eksi iki, bir tanesi de bir bölü üç olacaktır. Gönderdik bir numarayı. İkinci sorumuza gelelim. Verilen ifade ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem ise gençler bu ikinci derece bir şeyse burada x küp olmamalı. Yani bu sıfır olmalı. Bakınız burada x üzeri bir var. O zaman demek ki bu ikinci derece ise şurası iki olmalı. Yani bizim a eksi ikiler sıfır. Buradan a dediğimiz değerler iki. B artı birler de iki. Buradan da b dediğimiz değerin bir olması gerekir. B bir, a da iki olduğuna göre o zaman a artı b dediğimiz değer de üç olacaktır arkadaşlar. Gönderdik, üçüncü sorumuza gelelim hemen. dört x kare artı altı x artı m eşit sıfır denkleminin birbirinden farklı iki gerçek kökü olduğuna göre. Eğer sevgili arkadaşlarım bir ikinci derece denklemde birbirinden farklı iki gerçek kök varsa bu ne anlama geliyordu? Bu denklemde delta pozitif. Hocam delta nedir? Delta ax kare artı bx artı c eşit sıfır denkleminde arkadaşlar delta dediğimiz, yani diskriminant dediğimiz B kare eksi dört A C demektir. Gel şimdi burada b kare eksi dört A C'yi bir hesaplayalım. Bak bu A, bu B, bu da C dediğimiz ifade. altının karesi otuz altı. dört çarpı dört çarpı M. Ben bunun sıfırdan büyük olmasını istiyorum arkadaşlar. Düzenleme yapalım. Burası on altı M yapar. otuz altı büyüktür on altı M. Her tarafı da on altıya bölersek bakınız otuz altı bölü on altı. Sadeleşme yapabilirim burada. dörde böldüğümüz zaman dokuz bölü dört olur. dokuz bölü dört büyüktür M. M'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Şimdi senin bu M dokuz bölü dörtten küçükse o zaman M'nin alabileceği maksimum değer iki olur arkadaşlar. Çünkü dokuz bölü dört dediğiniz iki nokta küsürlü bir sayı çıkacaktır. Aradığımız cevap iki olacaktır. Gönderdik üç numarayı da. Şöyle dördüncü sorumuza devam edelim. dört x kare eksi ax artı bir eşit sıfır denkleminin birbirine eşit, birbirine eşit çakışık iki kökü olduğuna göre. Gençler birbirine eşit çakışık iki kök varsa o zaman diskriminant ne olur? sıfır olur. Hemen yine yukarıdaki gibi diskriminant hesabına bir bakalım arkadaşlar. Eksi a'nın karesi a kare. dört çarpı burada dört var arkadaşlar. Şurada da artı birimiz var. Bu çarpımın burada da artı birimiz var. Bu çarpımın sonucu sıfır olacak. O zaman buradan a kare eksi on altı eşit sıfır. on altıyı buraya gönder. A kare eşittir on altı. A kare on altı ise a dört de olabilir. Eksi dört de olabilir. A'nın alabileceği değerleri topla demişti. A T diyelim ona. dört eksi dörtten sorunun cevabı sıfır olur arkadaşlar. dört nolu sorumuzda böyle gönderiyoruz. Geçiyoruz şöyle beş nolu sorumuzla durmak yok, yola devam diyelim. Mx kare eksi m kare eksi dokuz x eksi beş denkleminin simetrik iki gerçek kökü varsa. Ne demek simetrik iki kök varsa? Simetrik kök demek arkadaşlar biri diğerinin eksilisi demektir. Mesela birisi üç olsa öbürü eksi üç olur. Peki bu bizim ne işimize yarar? Bu bizim şu işimize yarar. Bunu bu tarafa gönderirsen x bir artı x iki ne olur? sıfır olur. Yani bu denklemlerde simetrik iki gerçek kök varsa kökler toplamı sıfırdır. Peki kökler toplamı nasıl bulunur? Önce bir hatırlatma yapalım. Ax kare artı bx artı c eşit sıfır şeklindeki bir denklemde arkadaşlar kökler toplamı dediğimiz değer yani x bir artı x iki eksi b bölü a ile kökler çarpımı dediğimizde c bölü a ile bulunabilir. E bizim sorumuza göre bakarsak şimdi kökler toplamı dediğimiz ifade eksi b yani bunun eksilisi bölü m dediğimiz zaman arkadaşlar m kare eksi dokuz bölü m. Bunun ben sıfır olmasını istiyorsam o zaman m karenin dokuz olması gerekir. E m kare dokuz ise m dediğimde üç ya da eksi üç olur arkadaşlar. M değeri kaçtır demişti. Burada m değerini üç ve eksi üç olarak bulduk. Beşinci sorumuzu da gönderdik. Geldik altı numaralı sorumuza. Ax kare artı bx artı c eşit sıfır denklemi için a artı b artı c sıfıra eşitse, yani bu nedir arkadaşlar? Polinomlardan da düşünebilirsiniz. Katsayılar toplamı demekti hatırlarsanız. A artı b artı c sıfır.
Bu denklemin çözüm kümesi nedir? Şimdi burada sevgili arkadaşlar katsayılar toplamı sıfır ise bu ne demektir? Polinomlarda katsayılar toplamı nasıl bulunuyordu? X eşittir bir ile bulunuyordu değil mi? Gel x yerine bir yaz bakayım. A artı B artı C eşittir sıfır. E, denklemi sıfırlayan değer bir kök müdür? Evet köktür. O zaman demek ki bu denklemin köklerinden bir tanesi birdir arkadaşlar. Gelelim ikinci köke. Onu da şuradan bulalım. Kökler çarpımı dediğimiz bizim C bölü A ile bulunabiliyordu. Ben x bir değerinin bir olduğunu biliyorum. bir kere x iki, x ikiye eşit. x iki dediğimizde A bölü C olur. Yani bu denklemin çözüm kümesi arkadaşlar bir tanesi bir, bir tanesi de A bölü C olacaktır. Gönderdik altı numaramızı da şöyle yedinci sorumuza geçelim hemen. X kare eksi x artı iki eşit sıfır denkleminin bir kökü A. Yani denklemi sağlayan bir değer A demektir. Şimdi denklemi sağlayan bir değer A ise ben gidip burada x yerine A yazarsam eşitliği sağlarım. Yazıyorum x'e A. A kare eksi A artı iki eşittir sıfır. Buradan eksi A'yı buraya gönderirsem A kare artı iki neye eşit çıkar? A'ya eşit çıkar. Soru benden şunu istiyor bak. Senin A kare artı iki dediğin bak burada ne çıkmıştı? A çıkmıştı. E paydasında da iki A var. Bu A'lar giderse aradığımız cevap bu soru için bir bölü iki olur sevgili gençler. Gönderdik yedi numarayı da. sekizinci soruya bir bakalım. X kare eksi dört x artı bir eşit sıfır denkleminin kökleri x bir ve x iki ise şurada bir işlemimiz var. Bunun sonucu nedir? Bilmiyorum. Gel şunu şöyle bir dağıtalım bakalım bu neymiş. Bununla bunu çarparsam dört tane x bir x iki. iki x bir ile biri çarparsam arkadaşlar iki tane x bir. Şimdi bir ile iki x ikiyi çarpıyorum. iki tane x iki. bir kere birden de burası bir. Şimdi bakınız burası nedir arkadaşlar? Bizim denklemin kökler çarpımı. Yani C, burada da A var arkadaşlar. C bölü A kuralına göre bu bir. Burası bir. dört kere birden dört artı. Peki şu kökler toplamını da bulalım bir kenarda. Eksi B bölü A kuralına göre bu da dört. Peki bu ne biliyor musun? Kökler toplamının tam iki katı. Yani iki kere dörtten sekiz. Yanına bir tane de bir yapıştırdım. dört, sekiz, on iki. Bir daha on üç. İşte sekiz nolu sorumuzun cevabı bu şekilde bulunur arkadaşlar. Geçtim dokuz nolu sorumuzla devam ediyorum. X kare eksi beş x artı bir eşit sıfır denkleminin bir kökü a ise a artı bir bölü a nedir? Şimdi a bir denklemin kökü ise o zaman denklemi sağlar. Bir benzerini yukarıda yapmıştım. Geldim x yerine a yazıyorum. A kare eksi beş a artı bir eşittir sıfır. Ama soru bana ne soruyor biliyor musun? A artı bir bölü a. Benim şu a kareden kurtulmam lazım. Ne yapayım o zaman? Buradaki her terimi a'ya böleyim bak şimdi. Buradaki a'lardan biri gitti, bana bir tane kaldı. Burası sadeleşti beş. Burada bir tane bir bölü a var. sıfır bölü a sıfırdır arkadaşlar. Eksi beşi postala buraya. A artı bir bölü a dediğimiz değer ne çıkar? beş çıkar. Tam da sorunun istediğini bulduk arkadaşlar. Gönderdik dokuz numarayı. on numaraya gelelim şöyle.
X kare eksi x artı beş eşit sıfır denkleminin kökü x bir ise x bir üzeri dört dokuz x bir neye eşittir? Şimdi denklemin kökü x bir ise denklemi sağlar. Yani x yerine x bir yazıyorum bak. X bir kare eksi x artı beş eşittir sıfır. Buradaki eksi x ile beşi bu tarafa gönderirsem x bir kare dediğim şey x eksi beşe eşit olur sevgili gençler. E sorunun benden istediği kısma bakalım. Bak x bir üzeri dört diye bir şey var. Ben x bir üzeri dörde ulaşmak istiyorsam şunun karesini alırsam x bir üzeri dörde ulaşırım. Bu arada burası x bir arkadaşlar. Alalım bunun karesini. X bir üzeri dört. Birincinin karesi. Bakın şurada kare alma işlemi yapıyorum. Birincinin karesi. İkisinin çarpımının iki katı yani on tane x bir artı ikincinin karesi yani burası yirmi beş oldu. E burası okey. Soru bir tane de ne koymuş bunun yanına? dokuz x bir koymuş. Ben şimdi bunun yanına bir tane de dokuz x bir ekleyeyim o zaman. X bir kare eksi on x bir artı dokuz x bir ne yapar? Eksi bir tane x bir yapar. Artı yirmi beş. Aradığımız şey bu. Bunun kaça eşit olduğunu bulmaya çalışacağız. Peki senin x bir kare dediğin x bir eksi beş değil mi? Yaz bunun yerine x bir eksi beş. Burada bir tane eksi x bir artı yirmi beş var. Bak bunlar gider güzel kardeşim. Bunlar sıfırlanır. Eksi beş artı yirmi beşten bu sorumuzun cevabı yirmi olur. on nolu sorumuzu da bu şekilde çözüp gönderiyoruz. Geçiyoruz on bir nolu sorumuzla devam edelim. X kare eksi dört x artı k eşit sıfır denkleminin kökleri rasyonel sayı ise, yani irrasyonel sayı değil diyor. Yani bunun arkadaşlar kökleri rasyonel sayıysa bu ne demek biliyor musun? Bu delta hem sıfırdan büyük ya da eşit olabilir. Ayrıca biz bir denklemin köklerini bulurken x bir ya da x iki kökünü eksi b artı eksi kök delta bölü iki a ile bulabiliyoruz ya. Bunun rasyonel olması için şunun köklü sayı olmaması lazım. E bu köklü sayı olmayacaksa bu şu anlama da gelir değil mi? Delta tam kare olacak arkadaşlar. Delta bir tam kare olacak. Hesaplayalım o zaman. Bak şimdi deltayı diskriminantı hesaplayalım. Eksi dördün karesi on altı. Eksi dört çarpı bir çarpı k. Ben bunun bir tam kare olmasını istiyorum arkadaşlar. Bir şeyin karesi olmasını istiyorum. E düzenlersem burayı ne oldu? on altı eksi dört k. Ben bunun bir ifadenin tam karesi olmasını istiyorsam burada arkadaşlar k'ya neler verebilirim? sıfır verebilirim. Çünkü dört kere sıfır sıfır. on altıdan sıfır çıkardığım zaman on altı. on altı bir tam karedir arkadaşlar. K'ya başka dört de verebilirim arkadaşlar. Niye? dört kere dört on altı. on altıdan on altı çıkartırsam sıfır. sıfır da bir ifadenin tam karesidir. Ayrıca istersen bir de üç verebilirim. dört kere üç on iki. on altıdan on iki çıkartırsam dört olur. Bu da bir tam karedir sevgili arkadaşlar. Ben şimdi bunun bir tam kare olmasını istiyorsam k dediğim değere sıfır, dört, üç gibi değerler verebilirim. K'nın alabileceği en büyük tam sayı değerini sormuştu. En büyüğü buradan dört olur sevgili arkadaşlar. on birinci soruda böyle biter. Geçelim on iki nolu sorumuza. X kare eksi altı x artı beş eşit sıfır denkleminin kökleri x bir ve x iki ise Şu işlemin sonucu nedir? Gençler bakın burada bir ortak çarpan var bakın. Hem x bir hem x iki her iki terimde de ortak. Ortak parantezi alırsam buradan bir tane x bir, buradan bir tane x iki kalır. Peki bu ne? Kökler çarpımı. Nedir o? C bölü A yani beş. Peki bu ne? Bu da kökler toplamı. O da eksi B bölü A'ydı. Yani altı. O zaman beş kere altıdan sorumuzun cevabı otuz olur arkadaşlar. Gönderdim on iki numarayı da şöyle on üçüncü sorumuza gelelim arkadaşlar. Şöyle yukarıdayız. X kare eksi ax eksi dört eşit sıfır denkleminin kökleri x bir ve x iki. Bu işlemin sonucu da iki ise a nedir? Hele şu kenarda bir şu kökler toplamını bir bulalım kardeş. Eksi b bölü a kuralına göre a, kökler çarpımı dediğimde c bölü a kuralına göre eksi dört. Bunları kenara buldum. Bak burada rasyonel bir toplama var. Rasyonel toplama için payda eşitlemek lazım. X iki ile ve x bir ile. x iki ile biri çarparsam x iki, x bir ile biri çarparsam x bir bölü x bir çarpı x iki. Bu mu iki çıkacak? Evet. Şu yukarıda bulduğum bilgileri gel kullan bakayım burada. Kökler toplamını sen az önce ne bulmuştun? A buldun. Çarpımı ne buldun? Eksi dört. Bu kaça eşit olacak? ikiye. Çarp bunu eksi dört ile A dediğin değer eksi sekiz olur sevgili kardeşim. Gönderdim on üçü de on dörde geçiyoruz şöyle. X kare eksi iki eksi x bir eksi x iki eşit sıfır denkleminin kökleri x bir ve x iki ise. Şimdi kardeş kökler toplamını ve kökler çarpımını yine yazacağım. Kökler toplamı bunun eksilisi bölü bir. Bak ben bunun eksilisini alırsam bir eksi bunda var. Bir tane de formülde olduğu için burası artı olur. Yani iki eksi x bir oldu. Gönder bunu bu tarafa. iki tane x bir artı x iki ikiye eşit bir tane denklem buldum kökler arasında arkadaşlar. İkinci bilgiyi de kullanalım. Kökler çarpımı dediğimiz bir şey de vardı bizim. O da c bölü a kuralına göre eksi iki tane x ikiye eşit. Gel bu x ikileri böl. O zaman x bir dediğin değer eksi iki çıksın. Madem x bir dediğim değer eksi iki. Gel bakayım buraya. iki kere eksi iki eksi dört. Buraya artı dört diye giderse x iki dediğimiz değer de altı çıkar. Soru ne istemişti? x bir kare ile x iki kare. Abi x birin karesi dört. x ikinin karesi otuz altı. Toplamı da kırk olur arkadaşlar. Bu sorumuzu da bu şekilde gönderelim. Gelelim on beş nolu sorumuza. Kökleri eksi beş ve bir olan ikinci derece denklem nedir? Burada arkadaşlar şöyle bir bilgi vereyim size. Eğer bir denklemin köklerini biliyorsanız kökler toplamına t deyip kökler çarpımına da ç dediğiniz zaman aradığınız denklem x kare eksi tx artı ç eşit sıfır ile daima rahatlıkla bulunabilir. Gel burada kullanalım. Verilen köklerin arkadaşlar toplamı ne olur? Eksi beş artı birden eksi dört. E çarpımı ne olur? Eksi beş kere birden eksi beş. Bu değerleri gel burada yaz şimdi. X kare eksi tx. Bir eksi bunda var. Bir de bunda var. Artı dört x. Bir tane de eksi beşi yazdım arkadaşlar. Eşit sıfır. İşte aradığımız ikinci derece denklemi bu şekilde kurabiliyoruz. Gönderiyoruz on beşe. on altıncı soruya geliyoruz.
X kare eksi x artı altı eşit sıfır denkleminin kökleri x bir ve x iki ise sen de diyor bize kökleri eksi x bir ve eksi x iki olan ikinci derece bir denklem kurar mısın demiş. Bakalım abi. Önce aradığım denklem için kökler toplamını yazmam lazım. Yani eksi x bir eksi x iki. Ben bunları eksi parantezine alsam x bir artı x iki olur mu? Olur. Peki bu x bir artı x iki ben şuradan bulabilir miyim? X bir artı x ikiyi. Eksi b bölü a kuralına göre bak burada bir var. Burada eksi de var. bir. Bak şurası bir. Önüne de eksi gelmiş. Eksi bir. Yani arkadaşlar bir üstteki x kare eksi tx artı ç formülümüz vardı ya bizim. Buradaki t'nin yerine ne geleceğini artık biliyorum. Eksi bir gelecek bu soru için. Peki bir de ç'ye bakalım. Kökler çarpımı. Yani eksi x bir ile eksi x ikinin çarpımına bakacağım. iki eksinin çarpımı artı olur. X bir çarpı x iki. E ben x bir çarpı x ikiyi buradan tanıyorum. altı bölü birden altı. Şimdi aradığım denklem için kökler toplamı t, kökler çarpımı da ç. Gel şimdi denklemi kuralım. X kare eksi tx artı ç eşit sıfır. Yazalım bu t ve ç değerlerini. T yerine eksi bir yazarsam burası artı olur arkadaşlar. Artı x. Ç dediğim yere de altı yazacağım. Eşittir sıfır. İşte aradığımız denklem, ikinci dereceden denklem budur arkadaşlar. on altıncı sorumuzla birlikte onuncu sınıf matematik ikinci dönem birinci yazılı sınav çalışmasının dördüncü bölümünün dolayısıyla da tamamının sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. dört tane bölüm yükleyeceğim demiştim. Bu dört bölümün içerisinde şu ana kadar görmüş olduğunuz tüm matematik konularını bir tekrar etmeye çalıştık. Senin yazılı sınavına hazırlamaya çalıştık. Sınavlarda istediğin gibi güzel notlar alman dileğiyle başka derslerimize de tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlar.